iki bin on dört yılında nikah masasına oturduğu Serkan Kodaloğlu'ndan geçtiğimiz mart ayında tek celsede boşanan Petek Dinçöz, ayrılık haberini sosyal medya hesabından, Sayın Serkan Kodaloğlu ile iki bin on dört yılından beri devam eden evliliğimizi karşılıklı saygı çerçevesinde, anlaşmalı olarak bitirme kararı aldık. Oğlumuz İrfan Aslan Kodaloğlu için her zaman anne-baba ilişkimiz devam edecek. Sürece ve yaşananlara saygı duyulması dileğiyle, sözleriyle duyurmuştu. Miami'ye yerleşme kararı aldım. Boşandıktan kısa bir süre sonra beş yaşındaki oğlu İrfan Aslan ile Miami'ye yerleştiğini belirten şarkıcı, yeni evinin bahçesinde verdiği pozuna, herkese merhabalar. Beni yıllardır yalnız bırakmayan, benimle birlikte büyüyen başta, P D F C, ailem, sonra siz değerli sevenlerim. Öncelikle beni merak ettiğiniz için çok teşekkür ederim, ben çok iyiyim. Oğlumun yabancı dilini daha hızlı ve iyi geliştirebilmesi için bundan sonraki süreçte eğitim ve öğretim yılını yurt dışında devam etmesini istediğim için Miami'ye yerleşme kararı aldım. Bir süre işlerim doğrultusunda gidiş dönüş yapacağım. Onun dışında burası çok güzel, alışmaya çalışıyoruz. Elimden geldiğince de Instagram'da aktif olmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman sevgiler, notunu düşmüştü. İlk A D I M I M I Z hayırlı olsun. Boşandıktan sonra gözlerden uzak bir hayat yaşamayı tercih eden ünlü şarkıcı, Nida Büyükbayraktar ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Mutlu birlikteliklerini evlilikle taçlandırmaya karar veren çiftten Dinçöz, alyanslarının fotoğrafını paylaşmış ve, mutlu bir yuva kurmak için attığımız ilk adımımız hayırlı olsun. Rabbim bizi birbirimizden hiç ayırmasın, demişti. Takipçileri ikiliye tebrik mesajları yağdırmıştı. Dünya evine girdi, Petek Dinçöz, sürpriz bir kararla nişanlandığı Nida Büyükbayraktar ile kısa bir süre sonra evlenmişti. Çift, geçtiğimiz hafta Beşiktaş'taki bir otelde nikah masasına oturmuştu. Törende, Petek Dinçöz ve Nida Büyükbayraktar'ı aileleri ve yakın dostları yalnız bırakmamıştı. Nikahtan kareler sosyal medyada paylaşılmıştı. Eşiyle yeni fotoğraf, şimdilerde evliliğin tadını çıkaran Petek Dinçöz ile Nida Büyükbayraktar'dan yeni bir fotoğraf geldi.
Ünlü şarkıcı, eşiyle verdiği mutluluk pozunu takipçilerinin beğenisine sundu. Dinçöz'ün paylaşımına Sezen Aksu'dan "Hoş Geldin" şarkısını eklemesi dikkatlerden kaçmadı. Gençlik aşkımla evlendim, Petek Dinçöz, önceki gün eşiyle birlikte Etiler'deydi. Eşiyle birlikte baş başa yemek yedikten sonra el ele alışveriş turuna çıkan Dinçöz, evliliği hakkında, "Gençlik aşkımla evlendim. Çok mutluyum. Allah tüm isteyenlerin başına versin. Yarım kalan bir aşktı bizimkisi. Bizim için de ani oldu ama mutluyuz," dedi. Hamile değilim ama çocuk istiyoruz. Hakkında çıkan hamilelik haberlerine de karnını göstererek cevap veren Dinçöz, "Hamile değilim görüldüğü üzere ama ikimiz de çocuk istiyoruz. Nida'ya kalsa hemen ama hayırlısıyla bakalım," diyerek gülümsedi. Hamile olan Petek Dinçöz bebeğini kaybetti. Petek Dinçöz kına gecesinde kurtlarını döktü.